Merhaba arkadaşlar, dostlar. Ee, yeniden bir videoyla karşınızdayız. Bu gece yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihli N B A maç tahminleriyle playoff'ların devamıyla e, devam ediyoruz. Bu akşam tek maç var tabii ki, finaller artık oynanıyor. İki konferansta da e, bu akşamki yorumlarımız, tahminlerimiz Golden State Warriors ve Dallas maçı üzerine olacak. Bu video kısa sürecek, fazla sürmeyecek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde değerlendirip kısa yorum yapıp e, tahminlerimi vereceğim. Hazırlıklı olun, hemen e, hızlı bir şekilde yüklensin diye. E, maçlara geçmeden önce dünkü yaptığımız videoda Miami Boston maçında Boston e, kazanır demiştik. İki orandan e, Boston kazanmayı başardı. Bunu bilmiş olduk. E, oynayan arkadaşları tebrik ediyorum. Oynayıp kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bazı arkadaşlar üste de gitti. Üste gelmiş oldu. Farklı bir galibiyet aldı. Boston olağanüstü bir oyun çıkardı Miami karşısında, özellikle üçlük seviyesinde ve Jimmy Butler'ın çabalarına rağmen kazanmayı başardılar ve seriyi bir bire getirdiler. Tabii ki bu biraz daha çekişmeli gözüken seri olacak. Bir diğer seride ise bu akşamki maçta ne şekilde ilerleyeceğini göreceğiz. Öncelikle kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu videoda da beğeni ve yorum yazarsanız, sorularınız varsa cevaplarız arkadaşlar. Her şey normal bir şekilde gidiyor. İyi bir şekilde fuller çekiyoruz. İyi bir şekilde kazandırıyoruz. Abone olmayanlar abone olsunlar, desteğini versinler ve kazanmaya devam etsinler. Sezonun sonuna geldik artık. Futbol da bitiyor bu hafta itibariyle. Futbol videosu da çekmeye çalışacağız. Tabii ki N B A devam edecek. Ayrıca sonra e, yarınki finalle ilgili Euro, e, Euro Lig'in finaliyle ilgili videomuz da gelecek. Onu ayrıca konuşacağız. Öncelikle bu maçın değerlendirmesine geçelim. Golden State Warriors ilk maçta Dallas'ı paramparça etti. E, Steph Curry fazla sayı atmasa bile e, özellikle Jordan Poole ve Andrew Wiggins'in etkili oyunuyla beraber ikinci yarıdaki e, Klay Thompson'ın da etkisiyle beraber Dallas'ı paramparça ettiler. Farklı bir galibiyet aldılar. Tabii ki Dallas bu maça biraz yorgun gelmiş oldu. Doncic biraz yıpranmış geldi, gelmiş oldu. Aynı şekilde Jalen Brunson ve diğerleri ve üçlük seviyesinde, şut seviyesinde Dallas çok küçük bir, çok düşük bir performans sergiledi. Golden State Warriors olağanüstü bir şut performansı sergilemese bile Genelde yüzde elli altı ile şut kullanır, kullanırken Dallas yüzde otuz altı ile şut kullandı ve tabii ki bu olağanüstü bir fark yaratmış oldu. Ve enteresan bir diğer istatistik de oldu. Ee, genelde bildiğimiz kadarıyla Golden State Warriors üçlük takımı oluyor, şutör takımı oluyor. O şekilde geldi, o şekilde şampiyonlukları kazandı. Ama bu maçta Dallas kırk sekiz şut kullanmış, sadece on iki tane atabil, on bir tane atabilmiş. Golden State Warriors ise sadece yirmi altı şut kullanmış, on tane atabilmiş. Yani Golden State Warriors'ın neredeyse iki katı kadar daha fazla şut kullanmış Dallas Mavericks. Ve bu şutlar üçlük şutlar için konuşuyoruz. Bu üçlük şutlar da girmeyince tabii ki kaybetmiş oldular. Ee, Golden State Warriors'ta ise daha fazla ikilik şut kullanıldı ve daha fazla ikiliklerden sayı buldukları için bu maçı farklı bir şekilde kazandılar. Klay Thompson'da olsun, Jordan Poole'da olsun, hatta Steph Curry'de olsun üçlüklerin girmediğini gördükleri anda içeriye ayrılıp orta mesafeleri kullanıp Andrew Wiggins'le beraber iyi sayılar bulmayı başardılar bu maçta ve kazanmayı başardılar. İlk maçta seri bir sıfıra geldi. <clears throat> Şimdi bu akşamki maçta ne olabilir? Tabii ki değişecek bir şey, fazla bir şey olmayacaktır. Dallas defansta biraz daha zorlamaya çalışacak Steph Curry ile Klay Thompson'ı, Jordan Poole'u, özellikle bu üçlüyü zorlamaya çalışacaklardır ve yine dışarıdan şut kullanacaklardır. Tabii ki bu maça biraz yorgunlar, yorgunluktan arındırılmış, biraz daha rahat çıkacaklar. Artık başka şansları yok, bir şekilde bir şey, bu maçı koparmaya çalışacaklar. Şutların yüzdesi biraz daha yüksek olacaktır. Daha yüksek şut yüzdesiyle atmalarını bekliyorum. Bir diğer e, Phoenix maçın gibi olağanüstü bir şut performansı sergilerlerse ancak o şekilde Golden State Warriors'a karşı kazanabilirler. Ama tabii ki unutmayalım ki Golden State Warriors'ta da öyle bir durum var. Onların da olağanüstü şutları girdiği zaman zaten karşılarında duracak takım yok. Çünkü e, üçlükçü bir sürü oyuncu var. Steph Curry'den başlarsak Klay Thompson, Jordan Poole gibi, hatta Andrew Wiggins'in de üçlüklerini görüyoruz. Yedekten gelen Otto Porter gibi oyuncuların da üçlüklerini görüyoruz. Yani üçlük konusunda üçlükleri tutturursa Golden State Warriors tekrardan bir Dallas'ı süpürüp geçecektir. Burada sağlam olarak size önereceğim şey tabii ki Golden State Warriors kazanır bir kırk orandan ama bu maç daha zorlu geçecektir. Daha farklı bir galibiyet olmayacaktır. Daha başa baş gidecektir bu maç ama sonunda yine Golden State Warriors kendi evinde bu maçı bırakmaz ve durumu iki sıfıra getirir. Bu maçta da Doncic'ten çok daha büyük performans sergilemesini bekliyorum. Hatta Jalen Brunson ve Dinwiddie de aynı şekilde daha iyi oynayacaklardır. Maxi Kleber'in ve Dinwiddie'nin ve Finney Smith'in de Üçlükleri biraz daha fazla girecektir. Burada isteyen yüz baremi de alabilir. iki yüz on iki sayı yüz bareminin çıkmasını bekliyorum burada. Ee, dediğim gibi Golden State Warriors yine yüzlerin üstünde seviyelere çıkacaktır. Ama bu maçta Dallas'tan da bir karşılık bekliyorum. O düşük performansla yüzün altında düşmelerini beklemiyorum. O yüzden burada rahatlıkla iki yüz on iki sayı üst baremini alabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince Steph Curry yirmi yedi sayı üstünde atar ve Doncic otuz iki, otuz iki sayı üstünde atar. Dediğim gibi burada Doncic maçı bırakmayacaktır. Sonuna kadar iyi bir performans sergileyip fazla sayı atacaktır. Diğer tarafta Andrew Wiggins on altı sayı üstünde atar. Etkili maçlar çıkartıyor Dallas'a karşı. Çünkü Dallas'ın uzun eksiği olduğu için o da oradan etkili sayılar bulabiliyor. Jalen Brunson da on sekiz sayı üstünde atar. Jalen Brunson'ın da bu maçta daha etkili oynayıp daha iyi bir şekilde Doncic'e yardımcı olacaktır. Dallas'a yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. yirmi sayı civarlarını üzerine çıkacaktır. Onun da yüz baremini alabilirsiniz. Ee, bu geceki videomuz böyleydi. Dediğim gibi öne çıkarttığım en sağlamı Golden State Warriors'un kazanması. İkinci seviye olarak yüz baremi de alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde size önerim arkadaşlar, ikili ikili oynayın. İsteyen tabii ki üçlü dörtlü de yapabilir. Ama ikili ikili gidin, daha sağlamdan gidin. Herkese bol şanslar. Herkese iyi kazançlar. Dediğim gibi Euroleague videosu biraz daha geç saatte gelecek. Bu akşam yüklemeye çalışacağız. Yarın elinizde olsun, izleyebilirsiniz. Ve tabii ki o videoda da diğer durumlarla ilgili Anadolu Efes'le Real Madrid'in finaliyle ilgili değineceğiz, konuşacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin arkadaşlar. Biz de karşınızda olmaya devam edeceğiz. Herkese iyi kazançlar diliyorum. Abone olmayan abone olsun. Bildirimlerini açsın. Videolar hemen karşısına çıksın. Hoşça kalın.